Selam dostlar, herkese merhaba. Umarım herkese iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi e, Viking'e bakacağız. Viking kağıt ne durumda? Bakalım. E, Viking'de anlatacağım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir değerli dostlarım. Bol kazançlar olsun inşallah. Şimdi Viking kağıtta bir tepe noktamız var. Bir elli bir yirmilerde. Bu elli bir yirmilerdeki tepe noktasında bir satış yemiş gibi bir görüntümüz var. E, artık burada biraz da hafiften bir aşağı salınımın e, dikkat etmemiz gereken destek bölgesi olarak bu otuz yedi yirmiler e, gözükebilir. otuz yedi, otuz yedi yirmiye kadar salınımlarda e, bekleyebiliriz daha doğrusu bunu. Çünkü hacimlerimiz azalmış durumda. E, biraz daha yön olarak da satış yedikten sonra istikrarlı bir düşüş, e, kısa periyotta bir düşüş trendi var diyelim. E, bu düşüş trendine e, bağlı kalarak e, biraz böyle destek direnç takibi yaparak aşağı doğru düşen küçük kısa bir e, yapı, bir kanal hareketi olduğunu değerlendirip düşünebiliriz. Yani bu yüzden ilk başta şuna dikkat etmemiz lazım. Alt tarafta bir kırk iki altmış, onun altında e, destek olarak otuz dokuz yirmi beş, onun altında da otuz yedi otuz bölgesini değerlendirebiliriz. Yukarı hareketlere baktığımızda kırk sekiz yetmişi ve üzerinde biraz daha böyle düzeltme yapıp yani e, pozitif anlamda düzelteceğini düşündüğümüz bölge diyelim. E, elli dört doksanları e, görüp onun üzerinde günlük kapanışlar yaparsa yeniden bir e, pozitif seyre doğru e, evrilebilir. Bunu bu, bu şekilde takip edebiliriz. Şu anda var olan bir pozitif yapısı vardı. Güzel bir kanal hareketi oluşturmuş ama bu kanal hareketini şuradaki tepe noktasında Nisan sonu itibariyle bozmuş durumda. Bu seviyelere dikkat ederek takip etmekte fayda var. Hacimlerimizin biraz böyle negatife doğru evrilmesi var ve buna trend olarak da eşlik ediyor. Bu uyumsuzluk söz konusu değil. E, hacimleri biraz böyle artması gerekecektir. E, daha verimli olması açısından bu şekilde değerlendirilebilir. Kolaylıklar, bol kazançlar diliyorum.